Azerbaycan'daki 7. Türk Filmleri Haftası sona erdi. Seyirciyle buluşan 4 filmden 4'ü TRT ortak yapımı oldu. Etkinlikte Türk ve Azerbaycanlı oyuncu, yapımcı, yönetmen ve senaristler de bir araya geldi. Bakü'ye gideceğiz şimdi. Projenin sahibi Yerli Düşünce Derneği'nin başkanı Metin Gündoğdu, muhabir arkadaşımız Fatih Avanos'un yanında. Bakü'de nasıl bir hafta geride kaldı, geri dönüşler nasıldı onlardan dinleyeceğiz. Sözü Fatih Avanos ve konuğuna bırakalım.
1 Haziran'da başlayan Bakü Türk Filmleri Haftası'nda artık sona geliyoruz. Azerbaycanlılar Türk yapımlarına doydu. Kültürel bir köprü kuruldu adeta. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle Yerli Düşünce Derneği tarafından organize edilen Bakü Türk Filmleri Haftası'nı değerlendireceğiz. Yerli Düşünce Derneği Başkanı ve kıymetli milletvekilimiz Sayın Metin Gündoğdu ile birlikte. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ederiz. Çok çok isabetli bir teşebbüs ve her yılda katlanarak bu ilgi artıyor. Çok da güzel yapıtlarla geldiniz bu sene. Nasıl geçti efendim?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. TRT'ye başta teşekkür ediyorum. TRT bu bölgede bizim sesimiz soluğumuz oluyor her zaman ve her zaman da yanımızda oluyor. Türkiye'nin gurur kaynağı. Tabii bu yıl 1 Haziran'da galasını başlattığımız Türk Filmleri Haftası ilk açılış filmi Sadık Ahmet filmiydi. Sadık Ahmet filmini biliyorsunuz TRT'nin büyük bir desteğiyle hayata geçti. Tabii izleyenler salonda ilk akşam, gala akşamı herkes ağlayarak çıktı. Ve müthiş bir filmle ilgili çok güzel temennilerde bulundular. Ve Işık Ahmet Hanım'ın buraya gelmesi, o filmde birlikte izlenmesi, kızıyla beraber gelmesi gerçekten burada hem izleyiciyi etkiledi hem de o beyaz perdedeki Sadık Ahmet'in gösterildiği sahneler, ya bunlar gerçekten yaşandı mı diye soruldu bize hep. Tabii çok çok önemli bu. TRT'nin TRT film sinema ya verdiği destekler gerçekten son dönemde çok güzel yapıtların ortaya çıkmasına vesile oluyor. Bunlardan bir tanesi işte bahsettiğimiz Sadık Ahmet filmi. Burada da çok ciddi bir ilgi gördü. Onun haricinde çok önemli filmlerle geldik buraya bu yıl. Tabii yine TRT'mizin desteklediği Hayat ile Barış, ampute bir futbolcumuzun hayat hikayesini anlatan güzel bir film. Son Akşam Yemeği İletişim Başkanlığımızın desteklediği bir film. Son Akşam Yemeği filmimiz vardı. Tabii çocukları unutmuyoruz. Çocuklara da yani onlarla ilgili Rafadan Tayfa'yı İsmail'e teşekkür ediyoruz. Yine TRT'mize teşekkür ediyoruz.
Müthiş izdiham olduğu ifade ediliyor. Salon taşmış.
Ben vallahi bize söylediler, dediler ki ya çok kalabalık oluyor. Ben de küçük salonda yaptığımız için normal, yani biraz daha salonu bu sefer 650 kişilik salona çıkarttık. Ona rağmen izdiham oldu. Biz de üzüldük. Geri dönen Rafadan Tayfa severler oldu. Ama tabii yapacak bir şey yok. Bunun üzerine bugün akşam tekrar, yani bir gün sonra tekrar aynı filmi tek gösterime koyduk ve bu şeyi ortadan kaldırmaya çalıştık. Tabii bunun yanında diğer filmlerimizden işte Nefes Yeri Eksi, o da TRT'mizin desteklediği bir filmdi. O da burada biz şu anda gösterime girdi. Yani bir hafta boyunca burada Bakü'de Azerbaycanlı kardeşlerimizin, iki devlet bir millet olan kardeşlerimizin sinemayla ücretsiz, pulsuz bir şekilde buluşmalarına vesile olduk. Çok da güzel oldu. Ben Kültür ve Turizm Bakanlığımıza çok çok teşekkür ediyorum. Sinema Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. TRT'ye teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar olmasa burada bunların göstermemiz mümkün değil. Bu paydaşların bir araya geldiği zaman büyük işler ortaya çıktığını hep beraber bu coğrafyada görüyoruz. Biz uzun yıllardır bu coğrafyada film festivalleri organize ediyoruz. İşte bu yıl 7.sini organize ettik. Gerçekten bu yıl her yıl katlanarak büyüyor ve ilgi artıyor. Türk filmlerine ilgi artıyor. Biz ilk geldiğimizde burada sinemada bir film vardı ama şu anda Türkiye'de vizyona giren bütün filmlerimiz burada aynı şekilde vizyona girmiş oluyor. İşte Rafadan Tayfa burada vizyona girmiş ama buna rağmen çok ciddi bir ilgi var. İnşallah Sadık Ahmet filmi de burada vizyona girer. İşte dediğim gibi diğer filmlerimiz de buraya gelen filmlerimizin tamamı burada vizyona girmeye devam edecek. Bu bölgenin tamamında işte Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, bunların tabii başlangıcında bizim büyük bir hayalimiz vardı. Korkut Ata Film Festivali'ne dönüştü bu. Bu bölgenin bir festivali olsun istedik. Onu da Korkut Ata Film Festivali'ne dönüştürdük. Tabii güzel de bir etkinlik oldu. Korkut Ata Film Festivali'de bu yıl inşallah Türkmenistan'da gerçekleştirecek. Ben tekrar bu etkinliğe katkı sunan Azerbaycan'da, Bakü'deki bütün paydaşlarımıza, bütün kuruluşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Burada Maarifi var, okullarımız var, Bakü Türk Anadolu Lisesi var, Atatürk Lisemiz var. Burada çok ciddi kuruluşlarımız var. Bunların hepsi bizim yanımızdaydı. TRT'miz her defasında yanımızda oluyor. TRT bu işin duyurusunu yapıyor. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bir yıl sonraki programda buluşmak dileğiyle diyorum.
İnşallah efendim, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çünkü haber ne kadar etkili de olsa kültür yoluyla, sinema yoluyla verilen mesaj, işte bugün yüz binlerce Azerbaycanlı Sadık Ahmet'in hikayesinden aslında haberdar oldu. Bu davayı öğrendi. O yüzden çok önemli, kıymetli bir çalışma diyelim. Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Emeği geçenlerin ellerine sağlık. Fatih Avanos'a, Sayın Gündoğdu'ya teşekkür ediyoruz. Bu güzel gelişmeyle birlikte işte Avrasya gündeminin sonuna geldik bugün de.